Dördüncü Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Sayfa on sekiz Ada Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dördüncü Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Ada Yayınları sayfa on sekiz birlikte yapalım. Binden başlayıp beş bin'e kadar yüzer ritmik sayma yapınız. Sayma yaparken söylediğiniz sayıları sırasıyla defterinize yazınız. beş binden on sıfır sıfır sıfır'e kadar ileriye doğru yüzer ritmik sayma yapalım. beş bin, beş bin yüz, beş bin iki yüz, beş bin üç yüz, beş bin dört yüz, beş bin beş yüz, beş bin altı yüz, beş bin yedi yüz, beş bin sekiz yüz, beş bin dokuz yüz, altı bin, altı bin yüz, altı bin iki yüz, altı bin üç yüz, altı bin dört yüz, altı bin beş yüz, altı bin altı yüz, altı bin yedi yüz, altı bin sekiz yüz, altı bin dokuz yüz, yedi bin, yedi bin yüz, yedi bin iki yüz, yedi bin üç yüz, yedi bin dört yüz, yedi bin beş yüz, yedi bin altı yüz, yedi bin yedi yüz, yedi bin sekiz yüz, yedi bin dokuz yüz, sekiz bin, sekiz bin yüz, sekiz bin iki yüz, sekiz bin üç yüz, sekiz bin dört yüz, sekiz bin beş yüz, sekiz bin altı yüz, sekiz bin yedi yüz, sekiz bin sekiz yüz, sekiz bin dokuz yüz, dokuz bin, dokuz bin yüz, dokuz bin iki yüz, dokuz bin üç yüz, dokuz bin dört yüz, dokuz bin beş yüz, dokuz bin altı yüz, dokuz bin yedi yüz, dokuz bin sekiz yüz, dokuz bin dokuz yüz, on sıfır sıfır sıfır. Aşağıdaki tabakların her birinde bin tane pirinç vardır. Biner ritmik sayma yaparak tabaklardaki pirinçlerin sayısını belirleyelim. bir. iki binden başlayıp on sıfır sıfır sıfır'e kadar biner ritmik sayma yapınız. Sayma yaparken söylediğiniz sayıları sırasıyla aşağıya yazınız. Cevap. dördüncü Sınıf Ada Matbaacılık Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa on sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.